Günaydın Zeynep.
Günaydın.
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Buradan koşu koşu yürüte yürüte çıkaralım, tamam mı? Tamam, bundan sonra dikkat ederiz artık.
Bundan sonra evet dikkatli olalım. Çünkü yanıklar e, hayatı tehdit edici travmalardır. E, sen de voleybolda inşallah hayatında başarılar. <laughs> Ben de şöyle
Zeynep Hanım böyle bakabilir miyiz? Evet hocam.
Olmadı. Olmadı. Her şey yolunda gitti Zeynep. Ee, bu süreçte e, büyük emek harcadık. Senin de desteğin, ailenin de desteğiyle e, bir ağır bir travmadır. E, hayat kalitesini artırmak e,
Bizim en ağır hastalarımızdan e, biriydi. Ya maalesef bir e, benzin yaralanması sonucu sol kol ve e, sol bacakta kemiğe kadar ilerleyen e, derin e, yanıkları vardı. elli dört günlük e, e, yoğun tedavinin ardından, ya zor süreçlerin ardından bugünleri ya geride bıraktı. E, artık e, yürüyebiliyor. E, aktif ya voleybol oynayan bir kızımız artık e, önümüzdeki süreçte de voleybol oynatmayı planlamaktayız. E, burası ya Manisa'daki tek e, yanık ünitesi. E, Zeynep, e, Zeynep'te yanık tedavisinde tıbbın en ileri düzey tedavilerini uyguladık. Üç basamaklı bir operasyon süreci geçirdi. İkinci basamakta e, yapay deri kullandık ve e, yapay deri e, e, yaklaşık altı yedi saat süren bir operasyonla e, monte ettik. Yüksek teknoloji ürünü olan e, bu ya, malzemeyi bize çok hızlı e, temin eden idaremize ve, ve yöneticilerimize de çok e, teşekkür ediyoruz. E, tabii her aşamada e, çok büyük bir e, emek söz konusu. Gerek operasyon süreci, gerek bizler, gerek hemşire ablalarının e, yoğun tedavisiyle buradan yürüyerek çıkabiliyor artık. İlk geldiğinde bacağı kesilmek üzereydi. E, bizler de sevinçli ve, ve mutluyuz. Ya hem bacağını kur, kurtarmanın sevinci hem de e, buradan yürüyerek kızımızı taburcu edebilmek ve sonra sporcu hayatına geri e, dönebilmesini e, sağlamak bizler için e, sevinç ve gurur verici bir şey. E, bundan sonra da bu e, tedavilerimize e, ileri düzey e, e, tedavilerimizi e, tüm çocuklarda, bebeklerde devam etmeyi planlamaktayız. E, umarım e, ya bu kadar e, kötü yanıklar e, gelmez ama gelirse de biz burada e, hazır ve nazır bilgi birikimimizle ve ve tecrübemizle e, beklemekteyiz.
Bu sefer de on dört yaşındaki e, hastamız e, bize elli dört gün önce e, sol bacağını tamamen saran bir ağır bir alev yanığıyla getirildi aslında. E, yanan deri, yanık deri e, artık böyle zırh gibi bacağını sarmış ve sıkmaya başlamıştı geldiğinde. E, halk arasında e, tıbbi olarak kompartman sendromu olarak adlandırdığımız bu durum aslında akut acil bir durumdur ve bacağın kan damarlarındaki dolaşımı bozarak bacağın kaybına kadar bacağın kaybına kadar e, gidebilirdi. Biz acil müdahale ettik. E, eskaratomi, eskaratomi adını verdiğimiz e, deriye geniş kesiler uygulayarak e, bacaktaki basıyı kaldırdık ve dolaşımı tekrardan sağladık. E, akut dönemde bacağı kurtardık. E, sonrasında e, ileri bir teknoloji olan, e, ileri bir teknoloji olan, yenilikçi bir teknik olan e, yapay dermis e, uygulamasını e, yaptık. E, iki aşamalıydı bu. İlk aşamasında e, bu yapay deri aslında yanan derinin e, yerine geçen e, bir e, biyolojik örtü. E, kendi dokularını, kendi damarlarını ve bağ dokusunu e, içine işleyerek e, kaliteli bir doku oluşumunu sağladı Zeynep'te. E, sonrasında e, tabii bu süreçte biz e, akut durumda e, çok hızlı bir temin sağladık bu ürünü. E, idaremiz gerek İl Sağlık Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. E, sonrasında e, enfeksiyon riski azaldı hastamızda ve e, esnek ve daha estetik görünümlü bir e, altyapı oluşturabildik. İkinci aşamasında ise e, hastamıza kendi sağlıklı cildinden aldığımız incecik bir deri e, greftini yerleştirdik. E, operasyonlar başarıyla sonuçlandı, tamamlandı.
Hastanemiz Manisa ilindeki tek yanık ünitesinin bulunduğu bir hastane. Merkezde yer alıyoruz. Kızımızı bu şekilde tabii ki Fatih Müdürümüzün de, Fatih Zeren, İl Sağlık Müdürümüzün o dönemde burada Merkez Efendi'de başhekimdi. Onun da katkılarıyla kızımızı artık taburcu edeceğiz bugün. Çok böyle iyi, gülerek gönderiyoruz. Ekibimize çok teşekkür ediyorum. Ekibimiz gerçekten Manisa'da bir ilki başardı.
İlk geldiğimde e, ilk başta bacağı kaybetme riski olduğunu söylediklerinde çok korkmuştum bayağı. Yani ben de direkt yani bacağı keseceklerini düşünmüştüm. Sonradan e, ameliyat ilk ameliyatta yapay deri olduğunda doktorumuz işte bacağı kurtardığını söyledi. O günden sonra biraz rahatladım. E, doktorlar da hemşireler de yanımda çok oldu bu süreçte.
Öyle e, pi- psikolojik danışmandan da şey aldık, yardım aldık. Yani çok zorlu bir süreçti. Ama yani sabr sabrettim yani öyle. Kuzenimle ateş başında oturuyorduk biz bahçenin arkasında. Tam böyle oturduğumuz yerde ateşe biraz yakındık. Aramızda da benzin şişesi vardı. Ateş benzin şişesine doğru geliyordu. Ben de benzin şişesini kaldırırken e, altı yandı. Ondan sonra benim üstüme sıçradı zaten alev. Evet, zaten onu evet onu sormuştum zaten direkt doktora voleybol oynayabilecek miyim diye.
Oynayamayacaksın diye veya gelecek bir anlamı var mı?
Onlar da oynayabileceğimi söylediler.
Peki,
Tamamdır. Hadi bu.